Bak sana da salıncak geldi değil mi? Hadi ikimiz sal.
Az gel.
Abi fotoğraf.
Şaduman Uğla.
Oğlum gel. Oğlum gel.
Buranın yeni yapıldığını zaten gördük, hep birlikte şahidiz. E, tesadüfen ben buradan geçiyorken işçileri bir de işte başında bulunan e, yetkiliyi gördüm. Rica ettim. Allah razı olsun. Gerçekten kırmadı yani. Bugün de işte tesadüfen hastaneden geliyoruz. Azıcık eğlendireyim derken takılacağını öğrendim. Allah, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum yani, ne diyeyim. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Belediyemize de. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.